Eğer DL satın almak istiyorsanız bizzat benden hızlı ve güvenilir bir şekilde DL satın alabilirsiniz. Yapmanız gereken şey açıklama kısmında verdiğim Discord sunucuma katıldıktan sonra Devam Shop kanalına gelmek. Burada gördüğünüz botu kullanarak DL satın alabilirsiniz. Botu nasıl kullanacağınızı anlattığımda video bıraktım zaten buraya. İyi seyirler. Herkese selam, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda her bütçe profit taktiği serisinin 4. bölümündeyiz. 10 DL'lik bir bütçe seçtim. Bu bütçeyle çok güzel bir profit taktiği göstereceğim size. Aslında bu taktiği daha önce anlatmıştım ama uygulamalı bir şekilde göstermemiştim. Bu sefer işte uygulamalı bir şekilde göstere göstere yapacağım. Güzel bir şekilde anlatacağım. Siz de işte önceki videoyu izlediyseniz eksiklikler kaldıysa onları gidermiş olacaksınız. İlk baştan şunu söyleyeyim taktiğe geçmeden önce. Şu anda gördüğünüz gibi 55 F World'ündeyim. Buraya gelip her gün Raid 5 atarsanız 5 saniyenizi ayırıp gerçekten çok mutlu olurum. Zaten bu bizim SSB Shop işletmesinde kullanacağımız World'ümüz, o seride izleyebilirsiniz. Neyse o zaman biz hemen taktiğimize başlayalım. Bu taktiği adım adım anlatacağım. İlk adım olarak yani birinci adımda yapmanız gereken şey Buy DF World'üne geldikten sonra bakın burada insanlar Dirt Farm satıyorlar. Buradan isminde sayı olmayacak ve 5 harfli olacak şekilde Dirt Farm alacaksınız. Tabii ben 10 DL ile bir 6-7 tane yapabileceğimi düşünüyorum. Ona göre alacağım. Siz de hesabınızı yaptıktan sonra ona göre alın. Tabii benim videoyu tamamen izledikten sonra hesabı da nasıl yapacağınızı anlarsınız. Şu anda ben de tam emin değilim. O zaman 10 DL ile işte ilk başta 6 tane ile başlayalım biz. Hatta ben bir arkada hesaplayayım kaç tane alabiliyoruz. 7 tane yapabiliyoruz 10 DL ile. Ben de o zaman 7 tane Dirt Farm alacağım şimdi. Tanesini 9-10 VL'ye bulabilirsem 9'a. Çok fazla 10 VL satan var. Artık 9'a bulamazsam da 10 VL alırım. Zaten buraları hızlandırılmış bir şekilde izleyebilirsiniz siz. Bu arada farmları alırken dikkat etmeniz gereken şey, zaten bunu söyledim ama yine söyleyeyim. 5 harfli olacak. World'ün isminde asla sayı olmayacak. Buna çok dikkat edin. Daha sonra işte en sonlara falan gidin. Burada platformların olmasına dikkat edin. Bir daha boşuna uğraşmayın. Aynı bu şekilde olacak zaten. Klasik World'ler bu şekilde olanları alabilirsiniz.
Toplamda 70 VL ile, yani tanesi 10 VL'den 7 tane dirt farm aldım. Bunları birazdan dolduracağız ama ilk başta şunu söyleyeyim. Bakın bu farmlarda toplamda 2645 tane boşluk bırakacaksınız. Yani şöyle, şu beyaz kapının sadece sağına ve soluna birer tane kapı koyacaksınız. Başka hiçbir yere işte blok veya herhangi bir şey koymayacaksınız. Yani boşluk olacak. Bu şekilde yaptığınızda 2645 tane seed ekebiliyoruz. Daha sonra bende 7 tane farm var ya mesela 7 çarpı 2645 tane. Ya da sizde 3 tane vardır atıyorum 3 çarpı 2645 tane seed alacaksınız. Ben de işte birazdan hesaplayacağım 7 çarpı 2645 kaçmış. O kadar seed alacağım. Laser grid seed'ini alacağım. Bu arada 23-24'ten alacağım ama şöyle bir baktım seed fiyatlarına. 24'ten bazen satan çıkıyor. 25'ten satan birazcık zor ama yine de çıkan var. Daha çok 23'tense bir VL'den satıyorlar. Ben de işte araştıracağım. 24'ten veya 25'ten bulamazsam ya da çok fazla bulamazsam 23'ten almaya başlayacağım artık. 23'ten alsak da yine karlı oluyor yani, bana güvenin. O zaman ben de size söylediğim gibi 24 tanesi 23 tanesi bir VL'den seed almaya başlıyorum ama ilk başta nereden alacağımı göstereyim hemen size. Açıklama kısmına alım satım sunucusu diye bir Discord sunucu linki bırakacağım. Oraya katıldıktan sonra bakın ben mesela şu anda Buy Sell Seeds kanalındayım. Burada insanlar seedlerini satıyorlar. Aslında burada da Laser Grid seed'ini bulabiliriz ama bin bir türlü seed olduğu için bulmak birazcık zorlaşıyor. Bunun çözümü olarak herhangi bir kanala girdikten sonra arama kısmına mesela Laser Grid Seed için Lgrid Seed yazabiliriz. Bunu yaparsanız insanların sadece Laser Grid Seed ile alakalı yazdıkları mesajlar karşınıza çıkar. Ben de bu şekilde ne kadar seed lazımsa bulup geliyorum.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah. Music keeps me dancing.
Sonlara doğru bir tane daha farm için WL'min yetebileceğini anladım. Gittim bir tane daha dirt farm aldım. Zaten oraları size göstermişimdir. Şimdi son birkaç bir şey anlatacağım. Daha sonra seedleri ekmeye başlayabiliriz. İlk başta şunu söyleyeyim. Şu an gördüğünüz gibi üstümde 27 WL var ama bu 27 WL 10 DL'den kalan WL'ler değil. Ben o WL'lerle başka bir şeyler de almışım, karıştırmışım. O yüzden seedleri ektikten sonra bu videoda bu taktik için kaç WL harcamışız, onun hesabını net bir şekilde yapıp size göstereceğim zaten. Son olarak eğer benim gibi fakirseniz, Magplant'ınız yoksa şöyle bir taktik deneyebilirsiniz seed ekme konusunda. İlk başta 200 tane seed'i bir kenara droplayın, tamam mı? Daha sonra tekrardan üstünüze 200 tane seed alıp en alta gidin. Burada seed ekeceğimiz 3. sıraya bakın 1, 2, 3. 3. sıraya 198 tane. Daha sonra bir boşluk bırakarak tüm sıralara 196'şar tane seed dropluyorsunuz. Sadece bir tane istisna var. O da bakın burada 193 kapı var ya burada. Kapının olduğu sıranın bir üstüne droplayacağınız seed de 193 tane olacak. 196 olmayacak. Zaten bu şekilde yapı yapı en üste çıktığımızda 94 tane seed kalıyor. Bunu da en üstte benim gibi bu şekilde droplayacaksınız. Zaten böyle yaparsanız dümdüz koşarak seedleri ekebilirsiniz. Gerçekten işiniz bayağı kolaylaşır. Ben de zaten bu şekilde seedlerin hepsini ekip geliyorum. Az önce seed ekme taktiği konusunda bir şey eksik söylemişim. En sonunda seedlerin hepsini dropladıktan sonra hani 200 tane seed ayırmıştık ya, o seed'i de alıyorsunuz. En aşağı geliyorsunuz. Burada benim gösterdiğim gibi ekiyorsunuz. Zaten böyle yaparsanız bayağı hızlı bir şekilde bitiyor. Ben de böyle yaparak yaklaşık bir 40 dakikada falan bitirdim herhalde. Bu arada kaç WL harcadığımızda hesapladım. Toplamda 945 WL harcamışız. Yani 55 WL kaldı 10 DL'den. Burada 28 WL eksikmiş. Tüm seedleri ektim ben zaten. Bu da sonuncu world'tü. Birazdan ne yapacağız? Bu world'leri satacağız. Bu arada şöyle bir şey yapabilirsiniz. 3 gün 15 saat, yani bu ağaçların büyümesini beklersiniz. World'lerin değeri 5 WL daha artıyor. Yani world başına 5 WL daha fazla kar edebilirsiniz. Ama şu anda hazır olmadığı halde world'leri satarsak 130-133 arasında bir şeye satıyoruz. Ben de beklemek istemiyorum. Bu tamamen size kalmış. Beklerseniz daha çok kar edersiniz. Ben beklemeyeceğim, dediğim gibi bu şekilde satacağım world'leri. O zaman satışa başlayabiliriz. Açıklama kısmına Alım Satım Sunucusu diye bir Discord sunucu linki bırakacağım. Bu sunucuya katıldıktan sonra Buy Sell Farms kanalına geliyorsunuz. Burada insanlar farmlarını alıp satıyorlar. Biz de zaten buraya reklam yapacağız. Bu şekilde satış yapacağız. Şuraya yazdığımı açıklama kısmında vereceğim. Siz de burada yazanı kendinize göre değiştirip buraya gönderebilirsiniz. Mesela neyi değiştireceksiniz? Bende 8 tane farm var. Sizde eğer 3 tane varsa atıyorum. 8'i siler 3 yazarsınız. Daha sonra 133 WL'den deneyeceğim ben. Satılmazsa fiyatı düşüreceğim. Siz o zamanki fiyata göre değiştirebilirsiniz bu sayıları.
Onun dışında şu 5 let NN ne demek onu da bir anlatayım. Hani ilk başta Dirt Farm alırken ben dedim ya, Word'ler, alacağınız Word'ler 5 harfli ve içinde sayı bulundurmayan isimlerden oluşacak dedim. Bu o anlama geliyor. Zaten siz de benim söylediğim gibi aldıysanız Dirt Farm'ları bir sıkıntı çıkmaz. Bunu gönderebilirsiniz. Neyse bunu gönderelim o zaman buraya. Daha sonra bekleyelim. Birisi zaten DM'den yazacaktır bize. Evet agalar, her şeyi sattım. Tüm farmları ortalama olarak 132-133 WL'den sattım. Şöyle, eğer Discord'da gösterdiğim gibi satamadıysanız, ben sadece o şekilde bir tane satabildim. Pek yazan yoktu. Gittim Afnesia'ya, Buy lgrid World'ünden giderseniz zaten oraya linkli bir şekilde sanırım Afnesia World'ünde satmaya çalıştım. Orada en fazla 10 dakikamı aldı. Bir kişi geldi zaten 5-6 tane aldı. Diğerlerini de birer birer sattım. Çok sıkıntı olmadı yani satış konusunda da. 10 DL ile başlamıştık. Gerçi 945 VL harcadık toplamda ama yine de 10 DL'yi 11 DL 19 VL yapmış olduk. Öyle diyebiliriz yani. Bu video, bu taktik bu kadar. Eğer taktiği ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ayrıca serinin devamı için de yine bu videoya like atarsanız gerçekten mükemmel olur. Onun dışında bu tarz profit taktikleri için kanalı göz atabilirsiniz. Discord'da da gelirseniz sevinirim. Neyse o zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.